Hah, bir ördek.
Vurdun onu, hem de havada vurdun!
<laughs>
Ne o Zeynep? Av köpekliğine mi başladın?
Çek ayağını.
Nasılsın Nazmi? Çocukluk arkadaşıyız senle. Döneli onca oldu, ne aradın ne sordun.
Vaktim olmadı.
Ha, doğru. Çiftliğin tadını çıkarmaktan sıra gelmedi.
Biraz dinlendim o kadar.
Zeynep ilaç gibidir. Hele şehrin gürültülerinden sonra.
Değişmemiş huyun, eskisi gibisin. Açık konuş, ne demek istiyorsun?
Görünen köy kılavuz istemez. Bize gelince her yer yokuş. Nazmiye gelince dağ bayır düz. Çok talihlisin Nazmi. Eskiden beri her şeyin iyisi senin olur. Çiftliğin büyüğü, atın en cinsi, silahın iyisi. Ama bir şey var ki, onda yaya kalacaksın.
Neymiş o?
Bilmem, düşünürsen bulursun.
Aranızda bir şey mi var Zeynep?
Kendi kendine gelin güvey oluyor, beni istetti. Oysa ben...
Demek büyüdüğünde taliplerin çıkıyor ha? Bense seni hala çocuk görüyorum eskisi gibi.
<laughs> Yani kara kuru keçi boynuzu misali, öyle mi?
Hayır, bir gül, bir gonca. Seni ablamdan istesem bana da mı hayır dersin Zeynep?
İstemek mi? Korktuğum için hayır derim. Çünkü ben senin yanında neyim ki? Bir çiftlik kızı.
Ama saf ve temiz, hayatım o biçim züppe kızlarla tükenip gitti. Şimdi bir ailem, çocuklarım olsun istiyorum. Onlara yakışacak en güzel anne olarak seni seçtim. Sen de istersen tabii.
İstemez olur muyum? Gözümü açtım, seni gördüm, hep seni bildim, hep seni sevdim. Çocukluğumdan beri. Kaç kereler yeşil türbeye gidip rüyalarımın gerçekleşmesi için dua ettim.
Çevirme hiç gözlerini, biliyorum sevdiğini. Bana kuşlar söylemişti aşk çağına geldiğini. Yazık gözyaşlara, yazık sitemlere, değmez bu dünya üzülmeye.
Yazık gözyaşlara, yazık sitemlere, değmez bu dünya üzülmeye. Saklayacak ne var sanki, söylesene. Sevgi ve aşk ayıp değil, saklayacak ne var sanki, söylesene. Sevgi ve aşk ayıp değil. Saklama söyle sevgini, üzme hiç kendini. Aşkını yalnız ben değil, kainat bilmeli. Saklama söyle sevgini, üzme hiç kendini. Aşkını yalnız ben değil, kainat bilmeli.